Merhabalar, Galatasaray gündemiyle karşınızdayım. Galatasaray Başakşehir'i zor bir zeminde, kötü havada mağlup etmeyi başardı ve eminim hepiniz merak ediyorsunuz transfer gündeminde neler var diye. Yeni gelişmeler var. Bu videoda yeni gelişmeleri bulacaksınız. Hem yorumlar hem transfer gelişmeleri. Lyon Başkanı John Textor, Amerikalı iş insanı, Lyon'un sahibi garip açıklamalar yaptı. Türk kulüplerini Türkiye hedef aldı ve elimdeki oyunculara zor durumdayız diye çok az para teklif ediyorlar. Ben de onlara gidin dedim dedi ama birazcık argo konuştu. Acaba bu transferi durdurdu mu? Acaba bu Mikautadze için miydi? Acaba Galatasaray bu transferden vaz mı geçti? Bunu konuşma imkanım oldu. Hayır, bu açıklamalar Galatasaray için değil diyor Galatasaray cephesi. Trabzonspor'un bir teklifi olmuş galiba stoper Andrelisson'a. Bu teklifin çok düşük bulunduğu için bunu Textor'un böyle aktardığını söylüyorlar. Ama işin enteresan tarafı Textor'un Fransız Futbol Federasyonu'na ciddi bir problemi var. Lyon'un çok büyük borçları var ve sezon sonuna kadar, sezon sonu transfer dönemi dahil iki transfer döneminde 120 milyon euroluk satış yapması gerekiyor ve elinde satabileceği oyuncular da belli. Bunlardan biri de Mikautadze. Bakın ya bu devre arasında ya sezon sonunda. Bunu başka şekillerde de çözebileceğini Textor aktarmış. Crystal Palace'taki payını satıp oradan o parayı Lyon'a getirmek istiyor. O yüzden takımı hala güçlü tutmak istiyor. Oyuncuları satmak istemiyor diyenler de var. Ama bir gerçek var ki Textor Galatasaray Kulübü'ne ulaşıp bu açıklamaların Galatasaray'la ilgili olmadığını söylemiş. Çünkü tavrı da bu pazarlıklarda bu seviye bu şekilde değil anladığım kadarıyla. Ve Galatasaray şu anda masadan kalkmadı ama masada da bulunmuyor. Teklifini yaptı ve şu anda beklemeye geçti. Biliyorsunuz yaklaşık 20 milyon euro ve bazı ekstralarla birlikte, bonuslarla birlikte 22 milyon euroya çıkan bir teklif yaptı ve şu anda beklemeye başladı. Bu oyuncuyu 6 ay önce Lyon biliyorsunuz almıştı. Kendi altyapısından çıkma bir oyuncu ama 6 ay önce yine zaten 20 milyona yakın 18 milyon euroluk bir bedelle Metz kulübünden transfer etmişti. Bu açıdan Galatasaray şu anda beklemeye geçti. Bu teklife bir karşı teklifle Lyon'un gelmesi gerekiyor. Teklifi aşağı bulmaması gerekiyor. Bu transferin olabilmesi için. Olmayacaksa da Galatasaray mutlaka ama mutlaka bu dönemde bir hücum oyuncusu transfer edecek ve alternatifleri de var. Amir Guri bunlardan bir tanesi, yine aslında Mikautadze'ye benzer bir oyuncu ve ismi hiç çıkmayan bir oyuncu da, farklı mevkilerde oynayan, pres gücü olan bir oyuncu da olabilir ama kesinlikle bu transfer döneminde Galatasaray bonservisle genç bir oyuncuyu transfer etmek istiyor. Peki stoperde ne yapacak? Bakın Galatasaray bu transfer döneminde kesinlikle iki transfer yapacak. Bir tanesi bu forvet mevkini olacak. Kanat forvet Aynı anda oynayabilen bir oyuncu. Bir tane de stopere kesinlikle bir transfer yapmak istiyor. Ama özellikle stoper transferi çok daha zor. Çünkü Avrupa'da çok büyük bir stoper transfer heyecanı var. Birçok kulüp stoper arıyor. Türkiye'den Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray stoper arıyor. Avrupa'dan stoper arayanlar var. İtalya'dan stoper arayanlar var. İngiltere'den stoper arayanlar var. Tottenham mesela stoper arıyor. İtalya'dan Napoli stoper arıyor. Ve Skriniar ismi bu transferde ne Fenerbahçe'ye ne Galatasaray'a yar olmayacak gibi görünüyor. Bu iki takımın çok fazla bu transferde karşı karşıya geldiği konuşuldu. Ama Skriniar büyük bir olasılıkla Napoli'ye gidiyor. İtalya'da futbol hayatına devam edecek. Bu haberler de zaten çıkmıştı. Yine Kolo Muani de İtalya'ya gidiyor gibi görünüyor. Yani yakıştırılan isimlerdi ancak o kadar fazla talipleri var ki bu oyuncuyu almak çok kolay değil. Bazı başka stoper arayışında Galatasaray bu transfer döneminde kesinlikle transfer yapmak istiyor. Hem Avrupa'da başarılı olmak için hem de ligdeki şampiyonluk yarışında daha da elini güçlendirebilmek için. Eren Elmalı transferi bitti, bitiyor. Eren belki oynadı Trabzonspor'da, forma giydi Antalyaspor karşısında ve Şenol Güneş de birazcık eleştirilerde bulundu Galatasaray yönetimine. Keşke önce takımla görüşmesi gerekiyordu, oyuncuyla değil dedi. Buradaki bilgi Eren'in Okan Hoca'yı aradığı yönünde, bilmiyorum ne kadar doğru ama bu tür bilgiler de var. Eren'in gitmek istediği yönünde ama Eren Elmalı konusunda sadece ödeme takviminde bir anlaşmazlık var. Bu hallolursa Eren Elmalı transferi bitecek. Tabii burada 2-3 tane konu var. Bunlardan bir tanesi transferle ilgili limit. Bir diğeri de Galatasaray'ın elinden çıkartması gereken oyuncuların durumu. Şimdi Galatasaray'ın zaten ister istemez Icardi'de sözleşmesi devam ettiği için boş bir kontenjanı yok. Boş kontenjan yoksa nasıl iki transfer kesinlikle yapılacak diye bir soru geliyor akıllara. Şu anda Nelsson ve Ziyech ile ilgili hala çalışmalar devam ediyor. Bu oyuncuların menajerleri de çalışıyorlar. Galatasaray kesinlikle ama kesinlikle bu iki oyuncuyla devam etmek istemiyor. Ama çok aman aman bir teklif de yok. Daha doğrusu resmi bir teklif yok. Rennes kulübünün bir ilgisi olmuş anladığım kadarıyla özellikle Nelsson için. Ziyech için Arabistan'dan bazı teklifler gelebileceği, oyuncuyla bu konuşulduğu, çünkü zaten takım göndermek istiyor. Oyuncuyla konuşulduğu haberleri var. Ama hala resmi olarak bu iki oyuncu da Galatasaray'dan ben ayrılıyorum diye bir teklifle gelmedi. Bu yüzden de Galatasaray'ın henüz kontenjanı yok. Yani bir oyuncuyla anlaşılsa bile bu iki oyuncudan biri gitmeden veya ikisi gitmeden transfer yapılamayacak duruma geliyor. Tabii özellikle stoper konusunda kimse oynayan oyuncusunu da vermek de istemiyor.
Düşünün, hatırlayın geçen seneyi. Sacha Boey. Sacha Boey'a gelindiği zaman belki daha düşük bir maliyete de alınabilecekken Bayern Münih kulübü talip olunca 30 milyon euroları buldu. Çünkü oynayan bir oyuncuydu. Çünkü iyi performans gösteren bir oyuncuydu. O yüzden siz devre arası transfer döneminde oynayan bir stopere gittiğiniz zaman ister istemez bedeli de yukarıya çıkıyor, artıyor. Bunu bence diğer videolarda da konuşacağız. Fenerbahçe bölümünde de Fenerbahçe'nin gittiği stoperlerin de bedeli artıyor ve çok kolay değil stoper bulmak. Galatasaray rekorlara doymuyor adeta. 23 maçtır yenilmiyor. Bir seri yakaladı. 18 maçta 50 puan yakaladı. Geçen yıl Fenerbahçe 18 maçta 47 puan yakalamıştı. Üst üste oynadı 18 maçta. Bu yıl Galatasaray burayı geçti, Fenerbahçe'yi geçti ve 50 puana geldi. İnanılmaz bir puan. Enteresan bir tespit. Başakşehir Galatasaray maçına bakınca, Barış'ın performansına bakınca şapka çıkartmamak gerçekten elde değil. 10 golü var. Tüm platformlarda 11 golü var. Avrupa'da attığı 1 gol var. 1 asisti var. 12 gole katkısı var. Yunus'un 11 golü 6 asisti var. 17 gole katkısı var. Yerli oyuncular çok büyük katkı veriyor. İki kanatlarından çok ciddi katkı alıyor Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu mesela takımdan giderken bu kadar geçen sene yaptığı gol asist katkısını ve üst üste yapıyor Kerem. Kaç yıldır 20'li sayıların üzerine çıkıyordu gol asist katkısında. Bir başka oyuncudan alabilir mi alamaz mı diye çok soru işareti vardı. Bakın hala mesela yeni transfer Şalay'dan onu alamıyor. Bence iyi oynuyor ama gol asist katkısında yok. Fakat Okan Buruk ne yaptı ne etti? Oyuncuların da katkısıyla Barış Alper'den ve Yunus'tan çok büyük bir gol ve asist katkısı alıyor. Başakşehir maçında da bunu aldı. <clears throat> Özür dilerim. Ki zor bir zeminde, zor hava şartlarında aldı. Başakşehir'de sonuçta ligin kalburüstü takımlarından bir tanesi Galatasaray'ı zorlayabilecek takımlardan biriydi. Bence de zorladı ama Galatasaray fizik kalite olarak da işte Barış Alper ile Osimhen ile ortada ciddi bir fark oluşturdu ve bu karşılaşmayı kazanmayı başardı. Üst üste Galatasaray puanları alıyor. Limitler mevzusu, federasyon mevzusu. Galatasaray limitlerinde bir problem yok. En iyi limite sahip takım yani şu anda. Bu da neden? Çünkü gelir anlamında Galatasaray gerçekten çok ciddi bir gelire sahip. Hem stat doluluk oranları, hem sponsorluk anlaşmaları, hem nasıl söyleyelim Avrupa'da oynadığı için oradan gelen gelirler. Gelirleri yüksek, gelirleri yüksek olduğu için de limitleri de yukarıda. Bir de tabii yapılan transferler veya ödenecek paralar veya bonservisler Sara'da mesela olduğu gibi hemen o yılın bütçesine, o yılın limitine girmiyor. Ona da dikkat etmek lazım. 18-20 milyon bandında bir Bonservis bedeli verildi belki Sara'ya ama bu hemen o yıl ödenmediği için o yılın taksiti sadece o yılın limiti içine giriyor. Galatasaray'ın yani transfer yapmasının önünde bir eksisi yok ama limit kararının günden güne cumartesi günü alınıp pazar günü değiştirilmesiyle ilgili ciddi rahatsızlık var. Galatasaray'da rahatsızlığı oluşturmuş. Yabancı hakemle ilgili de görüşler şöyle. Bu çok konuşuldu, çok tartışıldı. Kulüpler Birliği'nde bu sezon başında konuşuldu mu, konuşulmadı mı diye. Galatasaray Kulübü geçen yılki uygulamanın devam etmesinden aslında yana ve yabancı hakemle ilgili çok bir soru işareti yok. Fakat Türkiye'de hakemler yetersiz, yurt dışından da iyi hakem gelecek mi? En büyük soru bu Galatasaray açısından belki federasyona yöneltilecek olan ve Sayın Hacı Osmanoğlu'nun sezon başında yabancı hakem istemeyip devre arası değiştirmiş olması da anladığım kadarıyla Galatasaray Kulübü'nde bir rahatsızlık oluşturmuş gibi görünüyor. Ama bazen de açıklamalara da çok belki de dikkat etmek lazım. Sayın Metin Öztürk'ün mesela en son karşılaşmadan sonra Başakşehir maçından sonraki açıklamaları çok iyi olmadı. Onun da altını çiziyorum. Sertlik olabilir açıklamalarda ama üslup olarak ben biraz daha farklı bir üslup olması gerektiğini düşünüyorum açıklamalarda ilgili. Notlarıma bakıyorum. Belirtecek başka bir şey var mı? Aldığım notlarda yok. Sizin sorularınızı, beğenilerinizi ve tabii ki abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı cevaplıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.